Annem diyor ki herkes bana bakıyor. Oh be. Günaydın canlar. İçimizdeki çocuğu gezmeye götürüyoruz bugün annemle. Ben hiç gitmedim daha önce. Hiçbir ülkede, hiçbir yerde gitmedim. Hatta çocukluğumda tatiliye de gitmeyi çok istiyordum. Ben gidene kadar kapandı orası. Tabii ki Disneyland gibi değil yani. Bugün benimle geliyorsunuz her gün olduğu gibi. İçimizdeki küçük çocuğu ödüllendirelim. Hadi o zaman yola çıkıyoruz. Metroda benimle kaybolmaya hazır mısınız? İki tane kamera, bir tane telefon. Tamam kardeşim, en çok sen içerik üretiyorsun. Tokyo'ya gideceğiz. Kapıyı kapatmak için biri ittiriyor falan. Tam olarak o moddayım şu anda. <laughs> İnşallah biri beni itmez. Anne neredesin? Tokyo'da indik. Oldukça kalabalık şu anda. Tam iş saati. İkinci metroyu bulmaya çalışıyorum. Anneme diyorum ki ben galiba çözdüm bu metro olaylarını. Her doğru metroya bindiğimde yaşadığım o güç zehirlenme. Her yerde yürüme bandı var böyle. Çünkü bayağı gideceğiz, belli oldu. Doğru durakta inebildik. Hiç kaybolmadık. Şaşırıyor muyuz? Şaşırım bence artık. Çünkü çok gelişme kaydettim. Geldik geldik. Ay ne güzel. Mickey Mouse'lu gözlük takmış insan. Jacob diye küçük tatlı bir çocuk vardı ya geçen. O da buradan çıkmıştı. Böyle tulumunu falan giymişti. Muhtemelen çıkışta ben olur gibi. Ona benzer bir şeyler yaşanacak. Winnie the Pooh olmuş. <laughs> Çok şeker. Ben bilerek hiçbir şey takmadım. Charm falan da takmadım bu arada. Neden takmadığımı söyleyeyim. Çünkü ben buradan alacağım. Buradan aldıklarımı takacağım. Yer olsun diye çantamda takmadım. Bugünün talihlileri neler olacak? Direkt girdiğimiz gibi mağaza var. Hiç içeriye geçmeden, geçiş bile yapmadan mağazadan buradan alışveriş yapıyorsunuz. İşte sağınıza solunuza oyuncakları takıp, aman Allah'ım ya. Bu nasıl şey? Annem doğru söylüyorsa sepet alayım gerçekten. Annem anladı benim çünkü bayağı bir şey alacağımı. <laughs> Halloween temalı yapmışlar. Mickey Mouse ve Minnie Mouse'u. Sağıma soluma oyuncaklar takıp öyle gezmek istiyorum. Bir fark ettim. Herkes Halloween temalı bunlardan alıyor. Bu taşlardan alıyor.
Şöyle bir genel fiyat da söyleyeyim size. 2800 yen. İnanmıyorum, bal kabağı konseptinde yapmışlar. Winnie'yi görmek istiyorum ben. Ay bu çok tatlı. Bu nedir? Ha, böyle sandviç yapma şeysi. Oyuncak. Geldik, benim yere geldik arkadaşlar. Bu nedir? Aydınlatma. Aydınlatma. Ben bundan istiyorum. Seni almaya geri geleceğim. Şöyle rahatsız etmeyelim çocuğu. Bu bizimle arkadaşlar. Gerçekten bence çok gereken şeylerden biri ve ışık falan veriyor. Güzel de veriyor bu arada serinlik ama daha kuvvetli bir şey arıyorum ben. Aa, çok tatlısın. Bu ne kadarmış? 3400 yen. Bu inanılmaz tatlı. Şu aşırı tatlı bir şey. Bunlar ya, biz nasıl bir dünyadayız ya? Bunlar çok tatlı. Şunların güzelliğine bakın. Şu da çok şeker. Bunlar neye takılıyor? Bunlar bir bebeğin ya da bir şeyin eşyaları, tacı, şapkası falan gibi. Burada rozetler. Bu nedir? Termoslar. Ve yine Mini Mickey ikilisi. Bu çok şeker. Burada kırtasiye ürünleri var. Çok fazla çeşit var. Ben internetten bir bakayım demiştim ama çok daha küçük bir versiyonuna bakmışım. Şu an onu fark ettim. Peter Pan. Burada bir blind box var gibi. Bunu çok beğendim. <laughs> Bunu ben giyerim bu arada. Küçükleri de var çocuklar için. Burada o çocuğun aldığı, bak Jacob seni bulacağım demiştim. Bakıyoruz 2900 yani. Anne, güzel bir şey bulabildin mi? Bak ne buldum. <laughs> O çocuğun çantasından. Bir tane aydınlatma. Ama benim şapkaya ihtiyacım var. Yani yoksa da artık var. <laughs> 1983. Aa yok, ben o yaşta değilim. Ben daha küçüğüm. Benim 101 Dalmaçyalı. Ay bir şey söyleyeceğim. Şu elden benim vardı çocukken. Hatırlıyor musunuz bu elleri?
Come, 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 Mama buy this.
Nasıl?
Güzel ama takar mısın?
Takarım gibi de geldi. Aa, M harfi var burada. Mickey Mouse'un M'si ama bence Merve'nin M'si de olur. <laughs> Mehmet Ali Bey'in M'si bile olabilir şu an. Bu mu o mu? O mu bu mu yapacağız? Ya keşke hemen cevap verebilseniz bana ya. Ben hemen bana cevap verdiğinize inanıyorum bu arada. O bana gelecek. Zamandan bağımsız olarak. 4800 yen. Yani 1250 TL gibi bir şey yapıyor. Çok tatlı. Çaresizlik. <laughs> Merve'nin M'si. Bu da çok güzel bu arada. Bunu da sevdim. Yorumlarda yazın hangisi. Hocam beni geçin. Şu şapkalara bakın. Arkadan Minnie ve Mickey'nin sarktığı şapkalar var. Minnie ve Mickey kafası. <gasps> Bunlar çok güzel. Ben ondan istiyorum. Nereden? Heh, şuradalar. Ay bu da çok güzel. Evet. Mini alalım bir tane. Şuradan bakalım. Annem bana şu anda uzaktan gülüyor. Böyle bakın. Şöyle dönüyorum. Ama çok sıcak tutuyor. Ben bununla bütün gün pişerim bu arada. Ama çok tatlı gözüküyor. Böyle bir makine var. 100 yene bir şey veriliyor. Ne verildiği konusunda hiç fikrim yok. Eğer güzel bir şeyse ben de alırım.
Aa, buranın kendi şeylerinden veriliyor. Madalyon gibi bir şeylerinden. Çok güzeller ya. Şunların güzelliğine bakın. <gasps> Bayağı tatlılar. Burada bir yerde dedi omzunuza böyle takmak için karakterler varmış. Bu mu acaba ya? Bunlar mı omza takılıyor dersiniz? Aa, bunlar takılıyor. Bunlardan hangisini alıp omzuma takmalıyım sizce? Farklı farklı karakterler mi takayım yoksa hepsini Winnie the Pooh mu yapmalıyım? Oo, çok tatlılar. Aa, omzunuza doğru takacağız. Buramda böyle duruyor. Çok tatlı değil mi? Böyle Mickey versiyonu falan da var ama bu olabilir bence. Şunların fiyatlarını söyleyeyim size, 1200 yen. Şurada küçük cüzdanlar var. Bunlar da çok tatlılar. 1800 yen. Şurada küçük sırt çantaları var. 1600. Her şeyi dörde bölüyorsunuz bu arada. Bütün videolarımda olduğu gibi. Aa, bayağı güzeller. Bu Tinkerbell çok güzel. Bu bayağı güzel bir şey bu arada. 1300 yenmiş bu da. Bunlar da bu arada omza takılıyor. Aa, bu çok tatlı. Böyle takıyor demek ki omzuna. Bu şekilde. Güzel gözüküyor. Şöyle gezelim. Gezmeye devam edelim. Herkes bu arada. Yani 7'den 70'e herkes o çocuk ruhunu dışarı yansıtıyor. Bence bu çok güzel bir olay ya insanların. Çünkü herkesin içinde var bence. Gizlemeye de hiç gerek yok. Neyle mutlu oluyorsa insanlar. Şundan aldım bir tane. Şimdi bunu deneyeceğim. Hoşuma gitti ama daha farklı bir şey almalıyım gibi geliyor. Ne almalıyım gerçekten bilmiyorum. Ben buradan bir şey almak istemiyorum. Ben burayı istiyorum. Kostüm balosu gibi. Çok güzeller ya. Çok hoşuma gidiyor böyle. Bu ne güzellik, bu ne güzellik. Ay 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 yerim seni ben. Bu nasıl bir güzellik ya? Ay tatlım benim. So cute.
Thank you.
Arigatou gozaimasu. Bye bye. Bye bye baby. Bence benim ihtiyacım var gibi geliyor. Bak şöyle peçetelik. <laughs> Şunlardan var. Yeğenim görmesin bunları. Bunları çok sever. Şu. Şu aydınlatma çok tatlıymış bu arada ya. Alaaddin'in sihirli lambası. Çatal kaşıkları nasıl yapmışlar baksanıza. Bunlar da çok güzeller. Ve bu çatal kaşık seti. Harika bence ya. Ha, bu da Baymax'li. Aa, tost makinesi mi bu? <laughs> Hiçbir şey götürmeyeceğim dedikten sonra benim son durum. Bu ne kadarmış? 3900 yen. Bakın burada tabaklar var. Aa, çok orijinal şeyler var burada. Şunlar mesela çok güzel. Oh, so cute. Şuna bakın. Ben bundan istiyorum. Şu çaydanlıktan ve bundan istiyorum. Şunu istiyorum. Ben bunu götürebilir miyim? Bakın bu havlu kağıtlık. Burada termoslar var. Bunları böyle charm gibi şu kutuların içlerine koyuyorsunuz. Onunla birlikte de çantaya takıyorsunuz. Bunun fiyatı neymiş? 3200 yen. Banyo ile ilgili böyle bir takım şeyler. Aa, bu da çok güzelmiş. Parfüm var burada. Bir takım parfümler, el kremleri. Döküm tost makinesi de götürmezsin. Ben bunu aldım ve bunu aldım ışıklı böyle. Bunu da boynuma taktım. Yaktım ışığını da bu arada. Anneminkine bakın. Anneminki aşırı tatlı oldu. <laughs> Baksanıza annemin tatlılığına. Şimdi bozuk paralarla şey alacağım. Şuradan madalyon gibi bir şey alınıyor. Annem diyor ki herkes bana bakıyor diyor. Bu ne ya, bu ne ya diyor.
Getirdi taktı bana bak.
Ay ne yapayım, çok sevimli gözüküyorsun. Gerçekten herkes sana bakıyor.
Al sen şimdi. Evet. Sen şimdi bunu al da ben şu köşede bir yerde namaz kılacağım. Al bunu buradan. Al çıkar.
Al çıkar çaresizlik. Bak sana ne hediye aldım. Madalyon aldım sana.
Ne o?
Madalyon öteki yüzünü çevirebilirsin. Birinden birini seç.
Ne yapacağım ben onu ya?
Öreceksin onu.
Ne yapacağım?
Öreceksin onu.
Yok ya ben ne yapayım? Çocuk oyuncağı gibi.
Beğenmedi hediye mi? Senin için kazanmıştım oysa ki bunu.
Yok ben ne yapayım?
Bunu <laughs> çıkartıyor.
Bunu çıkart. Çıkart, 5 dakika kaldı şurada köşede namaz.
Namaz kılacak annem de o yüzden bunu çıkartıyor.
Çocuk gibi bana.
Anne bir şey söyleyeceğim. Ne yapsan çok dikkat çekiyor, farkında mısın? Bak herkes yapıyor.
Yani bu şimdi bana uyar mı, bunu getirdim bana taktın?
Senden yaşça daha büyük kadınlar da herkesin üstünde oyuncak var ama sana bakıyorlar yine.
Evet.
Arkadaşlar güvenlikten geçerken annemi X-ray'den bile geçirmediler. Beni detaylı aradılar. Oyuncaklarıma kadar arandım.
Çantama bile bakmadı.
Ben güven vermiyor muyum? Aşk olsun ya.
Mısır kovası arıyorum. Winnie the Pooh'lu. Her yer o kadar renkli ve eğlenceli gözüküyor ki ben de bir taraftan fotoğraf çekmeye çalışıyorum. Çok güzel elbiseleri. Sorry, I want to Winnie the Pooh popcorn. Winnie the Pooh. Şuradaki kale dedi. Şuradaki kalenin arkasında bir kale daha var. Hayır, öyle bir şey deme tabii ki. Şuradaki kalenin arkasında kalıyor dedi. Burada oturanlara bakar mısınız? Dinleniyorlar. Şemsiyeleri var üstlerinde. Çok güzel gözüküyorlar da ne yapıyorlar acaba? Sadece dinlenmek mi buradaki amaç? Başka bir şey de olabilir. Winnie the Pooh'yu boykot da ediyor olabilirler. <laughs> Ben de edeceğim çünkü onun mısırlarını bulamadım. Eğer Winnie the Pooh orada değilse ben de boykota başlayacağım burada oturup. Her şey çok güzel gözüküyor. Burada bir tane Japon çifte fotoğrafımı çektirttim. Dediğim gibi herhalde <laughs> en kolay olabilecek yerdeyim şu anda. Gayet de güzel oldu bence. Atarım Instagram'a, bakarsınız. Öyle hissediyorum. Winnie. Ah, Pooh Corner. Pooh Corner. Maybe? Yeah, thank you so much. Buldum arkadaşlar, buldum. Koş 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 koş. Gerçekten Winnie'ye kavuşuyorum galiba yavaş yavaş. Şurası da Winnie'nin eviymiş. Allah'ım. Bir şeyi sevince ben. Şu kovaların tatlılığına bakın. Çok güzel gözüküyorlar. Buradalar. Şimdi soruyorum. Mısırın içeriğinde eğer domuz yağı yoksa alacağım. Eğer varsa da sadece kova alacağım. Winnie ile büyük kavuşma yaşandı arkadaşlar. Hemen hemen takıyorum. Bal kovama kavuştum.
Tamam anladık. En çok ben seviyorum Minnie'yi. <laughs> Çok tatlı değil mi ya? Şekerli mısır. Sorup araştırttım bu arada. Sağ olsunlar söylediler. Burada yok diyorlarsa yoktur. Varsa da var diyorlar bu arada. Yani hani öyle şey yapmıyorlar. Yalan söylemiyorlar satmak için. Mesela bir tane daha aldım. Bunu da ablama aldım çünkü biz hep birlikte izlerdik Winnie onunla. Bunu ne yapayım? Bunu da mı üstüme takayım? Tabii elimde yer yok ki. Nereye takacağım? Bunu da üstüme takacağım mecburen. <laughs> Mısır güzelmiş bu arada ya. Burası çöp kutusuymuş bu arada. <laughs> İnsanlar çöp atmaya başlayınca fark ettim. O kadar temiz ki. Böyle çöp kutusu mu olur ya? Güzel, şu an çok iyi hissediyorum. Oh be. Ya çok tatlı. Şuna bakın. Şu kızın aldığı kocaman Winnie'den istiyorum.
Yastık mı yapacaktın giderken?
Aa, mantıklı aslında. Bu neden benim aklıma gelmedi? Annemi de aldım geldim. Burada Cinderella'nın gösteri alanına gireceğiz. Çok merak ediyorum içerinin nasıl olduğunu. Winnie the Pooh inanılmazdı çünkü. Asansöre biniyoruz. Thank you.
Aa, o gönderiyor bizi.
Sakın ayakkabınızı falan düşürmeyin kızlar, hikayenin sonunu biliyorsunuz. O yüzden herkes ayakkabısına sahip çıksın. Ana ayakkabına sahip çık. Düşürme sakın.
Neden?
Prens peşimize falan takılır, uğraşamayız. Cinderella'nın cam ayakkabısından ilhamla camdan eşyalar satıyorlar. Buraya giriyoruz. Çok enteresan geldi açıkçası. Merakla ilerliyorum. Buranın dekoru aynen şey gibi, Squid Game gibi. Yürüyen insanlara bakın. Tam olarak şeyden sanki oyundan çıkmışlar gibi duruyor. Bindim. Atlamaya çalışmayın diyor. Zaten onu da yapmayalım artık. Çok güzeldi ya. İnanılmaz bir şölen. Her şeyle yani her an nereye bakacağımı şaşırdım. O kadar uğraşılmış ve emek verilmiş bir şeydi ki. Zaten emek verilmiş her şey gibi çok güzel olmuştu. Hızlı hızlı yürüyüp dışarı çıkacağım çünkü girmek istediğim çok fazla yer var. Ben fincana binmek istiyorum şimdi. Biraz sıra var ya. Rakibim çocuklar yine gördüğünüz gibi.
Of, kimle oturacağım acaba ya? Eyvah, tek kalacağım galiba. Tek kaldım. Ne yapacağım ben? Tek kalmak daha da kötü bu arada. Neyse siz varsınız. Beni tutun. Aa! Keşke şu anneyle çocuğun yanına otursaydım. Can I come? Okay. Ah.
What's your name?
Merve.
My name?
You?
I'm Akane.
Akana.
Mahia.
Mahia. So beautiful.
<laughs>
You are daughter.
Friend.
Yeah. You are Japan.
Yes, yeah.
Yeah. I am Turkish. Turkey. Yeah. You are exciting. Şu güzelliklere bakın. So beautiful. Yeah. Hazır mıyız? Are you ready? <laughs> Ne zaman duracak bu? Bu ne, çarpışan arabaya bak. <laughs> Ay, nice to meet you. Ay arkadaşlar, mahvoldum. Niye her şeyi denersin? Fırlayıp gidecek gibi hissettim kendimi o şeyin içinden. Neyse şu atlı karıncaya bineyim bir de. Tam tersi yönde çevirin de bir kendime geleyim en azından. Ya herkes o kadar tatlı ki hiçbir şeyden böyle bağımsız bir sevimlilik var. Sıraya girdim arkadaşlar. Hatalarımdan ders çıkarma sürem 3 dakikayı geçmiyor farkındaysanız. Şuna bineyim. Elbisem var ya, ata binmeyeyim dedim ama ata binip Üsküdar'ı geçmenin zamanı geldi arkadaşlar. Peter Pan'e geldim şu anda. Onun standındayım.
Thank you so much. Aşırı büyüleyiciydi ya. Resmen uçuyormuşsunuz gibi bir histi. Çok güzeldi. Vapurumsu bir şeye bineceğiz. Beşiktaş, Üsküdar vapuru. <laughs>
足を外に出したりしな
See
Ama
いよう
you.
durdurmuyorlar Merve bunu çok.
Annemle trene bineceğiz şimdi. 10-15 dakika falan bekledik değil mi? Daha fazla beklemedik. Anne sorduğunda iki yap parmağını. <laughs> Anne çok tatlısın, yiyeceğim seni.
蒸気船や駅馬車に乗り換えると、フロンティアを目指してインディアンの部族がキャンプをしてますよ。ほらほらほら、子供たちが皆さんを歓迎して外に出て きて います。
Bu da ne diyor ama?
インディアンの言葉で我々は仲間だということをミタクエオアシンというんですが、こっちも手を振ってみましょうかね。
Bak orada ne var diyor. Bak görüyor musun?
ミ タクエオアシン。
Vapurla geçtiğimiz yer değil mi?
Orada da vardı onlardan.
彼らの家はザ・プレーリードッグといって。
Canlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Canım anamla geldik, içimizdeki çocuğu Disneyland'da <laughs> eğledik. Kendinize çok dikkat edin. Videomu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.